Herkese selam. Burada doğal bir ortamda havalimanındayım. Dedim bir video çekeyim hızlıca. Artık bunu alışkanlık haline getirmem gerekiyor çünkü. Arkadaşlar öncelikle bir işe başlarken yapmanız gereken şey kafanızda şunu kodlamak. Ben bu işte başarılı olacağım. Tamam mı? Ne olursa olsun pes etmeyeceğim. Bunu kodladığın sürece ve bir de gerçekten yani ister bunu yanlış anlayın, ister farklı anlayın. Yani gemileri yakman gerekiyor. Bu gemileri yakmaktan kastım ne? Abi geri dönüşün olmayacak. Adam çalışıyor, bir işe başlıyor, tamam mı? İlerliyor, ilerliyor. Zorluk çıkıyor, pes ediyor. Sebebi ne biliyor musun? Arkasındaki o işe güveniyor. Ailesine, babasına, artık neyse. Abi bir işe başladığında sen pes etmeyeceksin. Pes edersen bir sonuç beklemeyeceksin. O verdiğin para, verdiğin zaman, ayırdığın vakit hepsini ömründen heba edip çöpe atacaksın. Bu mentale girdiğinde, yani ben pes etmeyeceğim mentaline girdiğinde sen zaten kazanmaya başlıyorsun. Sen zaten başarmaya başlıyorsun. Ama günün sonunda ne yapman gerekiyor? Günün sonunda abicim geri dönüşün olmaması gerekiyor. Bak ben bu işe başlarken şu mentalle girdim. 17 yaşındasın ya. 17 yaşında sana hiç kimse bir şey göstermezken, kimse güvenmezken, kimse arkanda olmazken, bankalar kredi kartı vermezken, para vermezken ilk defa sigortalı bir işe girmişim ve günün sonunda bir geçmişim yok. Öncesinde çalışmışım, elden almışım hep. Ya da işte ne bileyim stajyermişim, hesaba yatırmışlar vesaire. Günün sonunda sana bankalar stajyerken sana gel de ben sana kredi kartı vereyim demezdi benim zamanım. Bundan 5 yıl önce bahsediyorum. Tabii ki de verenler alanlar illa vardır belki. Ama ben alamıyordum. Günün sonunda abi ben annemden para isteyerek bu işe girdim. Ehliyetimi yazılayım, eve destek mi olayım, kendi geçimim için bir şeylere paramı harcayayım, istediğim şeylerimi alayım. Huawei telefon kullanıyordum ve iPhone telefon istiyordum. Aa bu telefon çıkmış. Abi nasıl alacak? Alamazsın abicim. Alamazsın. Çünkü neden? Senin sorumluluğun var. Günün sonunda senin para kazandığın zaman elektrik, su, doğalgaz, evde eksik varsa bu, ehliyet yazılacaksa 18 yaşına girmişsin. Bir şeyleri yapmak zorundasın. Sen de kendi hayatında böylesin. Aldığın parayı oraya veriyorsun. Ben bu cihazı değiştireyim demiyorsun. Çünkü neden? Abi paran yok. Yeterli bir paran yok. Aylarını harcayıp, ayını harcayıp, zamanını harcayıp 12 saat gün içerisinde geçirip günün sonunda istediğin ekipmanı, istediğin telefonu, istediğin bilgisayarı alamıyorsun. İstediğin arabayı alamıyorsun ya da istediğin evde oturamıyorsun. İstediğin eşyayı alamıyorsun. İstediğin kıyafet alamıyorsun. Abi sebebi tamamen ne? Sebebi tamamen sensin. Sensin abi. Örnek kendimden biçiyorum. Şu bilgisayarı istiyorsam bugün alabilirim aynısını. Aynısını kamera şu an çekim yaptım. Abi istiyorsam alabiliyorum. Sebebi tamamen benim. Ailem değil. Yine ailem aynı aile. Yine annem o zaman arkamda durup 4500 lira vermişti. Bugün de bir şey girsem, yine girmeye çalışsam yine arkamda durabildiği kadar durur. Ama belirli bir yere kadar. İlk başta kimse desteklemeyecek. İlk başta kimse sana aa bunu yap oğlum al demeyecek. Bana hiçbir şey altın tepside sunulmadı arkadaşlar. Hiçbir şey ya. Hiçbir şey. Yani eğitim aldım, eğitimden atıldım. Adamlar yanlış eğitim veriyor. Günün sonunda senden tek amacı para almak ve daha fazla para koparabilmek. Şeffaf değiller, o değiller, bu değiller. Sadece kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Yani günün sonuna geldiğimizde kaybeden taraftasın hep pes ettiğinde.
O yüzden pes etmemen gerekiyor. Yani abi ben yaktım gemileri ya. Gemileri yaktım abi. Ben bilgisayar başında uyuyakaldığımı biliyorum. Yani birçok insan TikTok izlerken uyuyakalıyor şu an. Birçok insan Instagram'da gezinirken kalıyor. Film izlerken kalıyor ama günün sonunda ben hani daha fazla araştırma yaparken uyuyakalıyordum. Hayallerimin hepsini yaşayabildiğimce yaşamaya çalışıyorum. Burada amacım bunu yap, şunu yap. Bu değil arkadaşlar. Bir şeylerin farkına varmanızı istiyorum. Bakın en basitinden ya dünyaya bir defa geliyorsun, tamam mı? Şimdi hayatta neyi istersen, hayal edersen bunu yaşarsın, tamam mı? Bunu kendimden yine biliyorum. Şu bilgisayar bir insanın şu an hayali. Şu telefon şu izleyenlerin arasından birisinin hayali. Şu an bir insanın hayali araba var. Binmek var. Hani kullanmak var. Bir insanın evi hayal. Yani birçok şeyi hayal olarak. Ama bunun için çabalamadığı sürece yani sen şunu yapamazsın abi. Ben Lambo'ya binmek istiyorum. Günlük kiralayayım ama asgari maaşlı işe çalışayım. Bunu yapamazsın. Böyle bir lüksün, böyle bir mantığın yok. Sen o Lambo'yu kiralamak istiyorsan bak, almak değil. Satın almak zaten farklı bir boyut. Ama zaten kiralamak da bir özgürlüktür. Bir şeyi para bağlamak özgürlük değildir. Bu seni oraya sabitler. Ben şu an Katar'dayım. Burada istediğim arabayı alıp kiralayabiliyorum ve gezebiliyorum. Türkiye'de Lambo'm olsa ne yapacağım? Mercedes'im olsa ne yapacağım? Var ama ne yapacağım? Günün sonunda ne yapacağımı söyle bana. Yani bilemedikten sonra, ülkeleri gezemedikten sonra ne yapacağım? Gelirim 40, 35-40 yaşına, haklısın. Ama yani bir şeyleri şu an bu yaşta gezmek, görmek, risk almak varken ben neden kendimi bir yere sabitleyeyim? Acun gibi komple, tamam mı? Gerçekten milyarder olursun. Tamam mı? Hatta farklı bir boyut onun ikisi. Ada alırsın. Al abi, adamın hem adada motoru var hem İstanbul'da var. Varsa yaşayabildiğin bir işte alanın, örnek veriyorum benim burada araba var. Mantıken bu okey abi. Ama diğer türlü kendini oraya bağlamaya gerek yok. Amacımız zaten şu laptopla her yeri gezerek ülkeler görebilmek, kendimize geliştirebilmek. Sen şunu hayal edemezsin abi. Ben bu bilgisayarı istiyorum. Fiyatı kaç bin lira? 60 bin TL. 60 bin TL senin totalde kaç ayın abi? 3 ayın. 3 ay asgari maaş alıyorsan yiyip içmeyip bu bilgisayarı almak için çabalayacaksın. Ama yiyip içmeyeceksin. Hadi ye iç gez. 10-10 koy kenara 6 ay. Ben 6 dakikada alabilirim şu bilgisayarı. 6 dakikada para kazanıyorum. O parayla bu bilgisayarı alabiliyorum. Bunu abartı olarak söylemiyorum. Yaptığım satışlar, eğitimler, gerçek ticaretlerim, günün sonunda anlaştığım markaların satışları, ortak mağazalar. Günün sonunda zaten ben hepsinden bir para kazanıyorum. Ve ben bu bilgisayarı bugün gitsem alırım. Bende de şöyle bir mental var. Ben kendime nasıl bir hedef koyuyorum? Abi diyorum ki bugün ya da bu ay ben 1 milyonluk kar elde edeceğim. 600 bin TL'lik kar elde edeceğim. 1,5 milyonluk kar elde edeceğim. 500 bin liralık kar elde edeceğim. Döneme göre, sürece göre, riske göre, artık neyse, koyduğum paraya göre. Bunu elde edersem ben kendime kamera alacağım. Kendime şunu alacağım. Kendime bir ayakkabı alacağım istediğim markadan. Bunu o zaman param olmadığı için değil. Kendime bir şeyi odaklamalıyım ve fokuslamalıyım ki ve istemeliyim ki alabileyim. Zaten şu an halihazırda elimdeki parayla alabilirim. Ama amaç bu değil ki. Hazıra daha dayanmaz diye bir söz var. Bu çok gerçek bir söz. Yapman gereken abi tamamen şu kafa mentalini değiştirmek. Bir şeyleri istiyorsan ve risk almak istiyorsan günün sonunda bir Lambo'ya binip Lambo'ya binmek isteyip ya da günün sonunda bir Ferrari'ye binmek isteyip, tamam mı? En basit örneğinden. Sen Asgari maaşla çalışamazsın abi. Gittin dedin ki ben Dubai'de araba kiralayacağım. Kirala abi, gel kiralayalım. Uçak biletin 4000 TL. Vizen 4000 TL. Dönüşün daha yok bunun içerisinde. 8000 TL'lik gidiş oldu. Tamam mı? Otel konaklaman, yeme, içmen. Hadi ona da 10 gitsin. Bir gün iki gün kal max. Uygun bir yerde kal. Hadi Ferrari'ye bin. Ferrari'ye binmen senin en az 30.000 TL. Bir haftalık Lambo kiraladım. Hesaplamasını sen yap. Aynı fiyatlar. Her yıl aynı fiyat. Fiyatlarda artış olmuyor. Günün sonunda abicim sen asgari maaşla sadece gidebiliyorsun. Görebiliyorsun, hatta dönemiyorsun bile. Yani gidip dönememek var. Şimdi düşündüğünde mantıklı mı? Değil. O yüzden buradan amacım üstten konuşmak şu bu değil. Bak amacım sana kafa yapısını anlatmak. Hayattaki amacın bir şeyleri istiyorsan risk almalısın. Bugün YouTube otomasyon. Her şeyi geçtim. Etsy, Shopify ama hepsini geçiyorum. Tamam, at bir kenara. ChatGPT ya. Ulan her şeye para buluyorsunuz. Her şeye para bulursun da. Tamam mı? ChatGPT'nin prosunu alıyorsun. 500 TL. Hangi iş modeli varsa kafanda, mobil uygulama yapmak, Etsy, Amazon, Shopify artık hangisi ise. Diyorsun ki benim mentalim şu. Ben şöyle biriyim. Yazıyorsun ChatGPT'ye tık tık tık. Ben farz mesela 18, 16 yaşındayım ya da 17 yaşındayım ya da 40 yaşındayım. 40 yaşındayım. Mentalim şu. Kolay pes edebilirim. Şu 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 bilgilerde alanım bilgim yok. Şu şu alanlarda bilgim var. İşte ne bileyim ürün araştırmasını biliyorum. Ürün araştırmasını bilmiyorum. Kendini tarif ediyorsun oraya. Şimdi kriterlerini bilip bilgini, bilgisizliğini, tamam mı? Günün sonunda diyorsun ki bana yapabileceğim ve pes etmeye sahipsem mesela pes eden biriyim ve pes etmeyeceğim ve kolay bir şekilde, kolay bir şekilde kastım direkt bilgisayar oturayım değil, kolay bir şekilde para kazanabileceğim, oraya odaklandığım zaman 1-2 saatim verip günlük 5-6 saatim verip saat zamanın neyse aklına gelen tüm kriterlere gireceksin oraya. Ben hangi iş modeline uygunum? Bana Amazon, Etsy, Shopify, Drop, FBA, Wholesale, otomasyon, uygulama yapmak hepsini ve daha bilmediğim işlerin hepsini kıyasla. Bana göre analiz yap ve bunu ver. Abi sana veriyor. Veriyor zaten sana göre abi. Diyor ki şunlara şunlara uygun, şunları şunları yapabilirsin. Bak yapman gereken böyle değil arkadaşlar. Yani ben eğitim aldım, eğitim almama rağmen şu an bilgim almama rağmen hala eğitimler olup hala kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Günün sonunda fedakarlık yapacaksın. Zamanından, bütçenden, ailenden, dostlarından, sevdiğinden, konforundan yapacaksın. Yaptığın sürece başarılı olursun. Adam diyor ki abi ben yapmayacağım. Abi o zaman başarı bekleme. Şu an eskiden hayatımda olan hiçbir arkadaşım şu an benim yanımda değil. Yoklar. Çünkü aynı mentalle değilim abi. Aynı mentalle değilim. O adam 8-4 çalışmak zorunda, o mentale sahip. Benim şu an burada anlattığımla sen 8-4 çalışmaya ya da bir memur kafasına, memur kafasından kastım ne, ben gideyim düzenli maaş alayım, şunu yapayım, bunu yapayım, maaşım yatsın. Bu kafadaysa zaten bunu dinlemene gerek yok. Ben sana anlatmıyorum bu videoyu. Ben benim kitlemde olan, benim kafa yapımda olan insanlara anlatıyorum şu an. Abi ben o insanla uyuşamam günün sonunda. Çakışırım, kavga ederim, tartışırım. Dostluğumuz bozuluyor. Gözüm hepsini yaşadım ya. Ve şu an hiçbirisi çevremde değil. Duyuyorum. Arkadaşım diyor ki Ortak arkadaşı. Kanka oyun yerinde çalışıyor, çocukları eğlendiriyor. Kanka şu şurada BİM'de çalışıyor. Kanka şöyle yapıyor. Kanka hala açılığa devam ediyor. Abi bana ne? Bak neredeyim? Katar'dayım, Dubai'deyim, Malezya'dayım, Mısır'dayım. Nerede istersem oradayım. Geçen yıl ve bu yıl ağırlık olarak buradaki, yani kafamdaki planladığım ülkeleri gezdim. Bu yılda 25'in sonu ve 26'da da abi Asya ülkelerini gezeceğim. Sonrasında Allah nasip ederse Avrupa ülkelerini gezeceğim. Amerika'da yaşama imkanım var. İngiltere'ye vize başvurusu yaptık. Sonuçlanacak. Yani onların olmadığı ve olmayacak. Hala evden işe, işten eve gitmeye mahkumlar. Hala 25 bin liraya, 22 bin liraya almaya mahkum. Şu an asgari maaştan bahsediyorum. Çünkü aynı mentalde değilsin. Seni geriye çeken bir arkadaşın varsa uzaklaş abi. Çünkü günün sonunda şu an tutmayacak, yapmayacak diyen arkadaşlar. Ya kanka ben inanmıyordun abi sen bana. Sen bana hiçbir zaman inanmadın ki. Bana inananlar zaten belliydi. Sen bana inanmadın. Ben kendime inandım ve kafa yapıma inandım. O işin tutacağına inandım. Risk aldım, uykusuz kaldım, kaybettim. Ağladım gerekirse sessizce. Ama kimseye hiçbir şey belli etmedim. Çünkü tek haklı çıkarmam gereken kişi kendimdim. Sen de böyle olacaksın. Bu videoyu istersen kötü olmuş de, istersen iyi olmuş de. Günün sonunda hayatınızı değiştirecek kişi sensin. Birinci kural, Allah sana kurdurmayan bir hayali, yaşatmayacağı bir şeyi kurdurmaz. Tamam mı? Bir hayal kuruyorsan kesinlikle yaşarsın. İkincisi, kaldıramayacağın bir yükü vermez. İş düşünüyorsun ama yapmıyorsun. Senin hatan abiciğim. Ailem duymasın, ailem şunu der, ailem... Öncesinde desteklenmeyen aile, desteklenmeyen akrabalar şu an beni izliyor. Tolga her gün geziyorsun ya. Hayat sana güzel. Tolga şöylesin ya. Hayat sana güzel. Ya Tolga biz de başlayalım, yapabilir miyiz? Ya Tolga sen bana 5 yıl önce ne diyordun abi? Tolga yapma bunu. Ya Tolga manyak mısın ya? Tolga üniversite okumadım bak. Abicim kendinize gelin. Çevreniz sizi kurtarmayacak. Babadan zengin değilsen, bir mirasa sahip değilsen. Yani boşuna o akrabaları dinleme. Boşuna çevreni dinleme. Kendine odaklan. Çünkü bu hayat tek bir defa geliyorsun ve bir defa yaşayacaksın. Yaşa abi. İstediğin şekilde, anladığın şekilde yaşa. Mutlu olduğun şekilde yaşa. Benim tek diyeceğim bu, tamam mı? Yapman gereken bir bilgisayarı alıp, ChatGPT alıp şunu al, bunu al, şu eğitimi al demiyorum. Zaten benim kitlem belli abi, alıyor. Benim bunu pazarlamama gerek yok. Ben günün sonunda sana burada niye varım? Motivasyon için varım abi. Tamam mı? Günün sonunda neden varım? Tamamen bir şeyleri yapman için varım. Beni burada desteklersen daha fazla kafa yapımı, daha fazla içeriği, daha fazla şeyleri paylaşırım. Hiçbir problem yok. Yapman gereken şey belli. Atman gereken adım belli. Bir işi istiyorsan odaklan abi. Tolga sen ne iş yapıyorsun? Abi incele, git Instagram'a incele. Beni kendini tanı. Beni kendin analiz et. Bir ay, 2 ay, 3 ay takip et. Var zaten. Adam 2 yıl takip etmiş, 2 yıl sonra eğitim alıyor. 2 yıl takip etmiş, 2 yıl sonra etkilenmiş. Kendin geliştik yani. 2 yıl önce başlasan farklı konuda olacakken onu notun geçeyim. Şu an sıfırdan başlıyorsun ve adımı geç attığın için geç ilerleyeceksin hayatında. 2 yıl kaybetmişsin, örnek veriyorum. Bir şeyleri lütfen ertelemeyin. Bu konulara da gireyim. Ardından videoyu sonlandıracağım. Bir şeyleri ertelemeyin. Yani şunu al, şunu almayı erteleyebilirsin. Hiçbir problem yok. Bütçen yoktur, ertele. 3 ay daha fazla. Ama bu ne biliyor musun? <laughs> Bu bize küçüklükten gelen bir şey.
Bir nevi sorumlusuzluğumuz. Ödevimiz olduğunda şey yapardık ya. Anaokulu, ilkokulu vesaire. Ya akşam yaparız kanka. <laughs> Akşam yaparız kanka. İşte yarın yaparız kanka. Daha bir hafta var şöyle ve şöyle. <laughs> Abi yok, bir hafta yok. Hemen geliyor bir hafta. Sen son gün işte okulda yapıyorsun ödevi. Okulda yapma. Abi son gün bekleme. Hayat kısa, ömür kısa. Tamam mı? Bir şeyleri adım at. Çocukluğuma gittim. Yani hep aynı mantıktayız ya. Ödev verir, yapmayız. Bir spora başlayacağım, yapmayız. Şu gün başlayacağım, bugün başlayacağım. Kış gelir, ilkbahar gelir, yaz gelir. Yaz biter, kanka bir daha spora. Başlamadın ki oğlum. Gittiğin yerde yazılırsın, gitmezsin. Ödev verir, yapmazsın. Yani sorumsuz bir insanız arkadaşlar. Sorumlu olursak, disiplinli olursak başarırız. Günün sonunda diyeceklerim bu kadar. Daha fazlası için takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, arkadaşlarına göndermeyi, tavsiye etmeyi unutma. Ki ben daha fazla içerik üretebileyim. Yeniyim. Sosyal medyada da yeniyim. Burada da yeniyim. Desteklerinizi bekliyorum. Aşağıda Instagram hesabım ve detayları var. Oraya bakabilirsin. Hepinizi seviyorum. Hepinizin geldiği yerden geldim buraya. Unutmuyorsun niye içeyim. Böyle bana hiç kimse bir şey yani şunu al şunu yap demedi. Allah razı olsun annem hani destekledi etti elinden geldiğince. Ama diğer türlü arkadaşlar ben sıfırdan gelen ve sizlerin geldiği birçok kişinin hatta daha dibinden geldiği bir insanım. Bilginiz olsun. Biraz araştırın, biraz sorun. Gelin Instagram'da sohbet edelim. Buraya yorumlar sohbet edelim. Sorun abi ne iş yapıyorsun, ne yaptın, nereden başladın? Hepsini sorabilirsin. Yapman gereken şey kaç yaşında olursan ol. Abimsin, kardeşimsin, dostumsun. Kimsenin şimdi kötülüğünü istemedim, seni de istemem. Bir planın, bir hedefin varsa bunun için çabalayacak, kendin için, ailen için, çocuğun için, eşin için, gelecekteki eşin için yoksa da çabalayacak kişi sensin. Babadan zengin değilsen ve miras kalmayacaksa ki çoğunun böyle bir şansı bile yok. Çabalamak ve başarmak zorundasın. Yapman gereken şeyler bunlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet ol. Bay bay.